YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun ve her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bu kalenin baş tarafı Kars Kalesi. Böyle yavaş yavaş kaleyi alalım. Şehir tarafındaki görünüm. Ulu Cami, e, kışla, askeriye kışlasının olduğu yere yakın ve müze ve kilise şimdi Ulu e, Kümbetli Cami oldu. Onun yanındaki minareli cami Hasan Harakani, Peygamber Efendimizin on üçüncü kuşağında torunu Hasan Harakani Mübarek'in türbesi ve camisidir. Şehrin bir kısmı görünüyor. Dönelim böyle. Bu sefer minarenin yanında taş köprü, eski e, Kars çayının üstündeki kurulan köprü, karşıdan karşıya geçmek için köprü, taş köprü ve görünüm Kars'ı tanıttık.